Otobüstekiler hopluyor, hopluyor, hopluyor. Otobüstekiler hopluyor hiç durmadan. Anne babiş, anne babiş, hiç durmadan. Otobüsün tekeri dönüyor, dönüyor, dönüyor. Otobüsün tekeri dönüyor hiç durmadan. Benim küçük bebeğim, bebeğim, bebeğim. Benim küçük bebeğim, hasta mı oldun sen? Burnun akıyor şıp şıp, şıp şıp şıp, şıp şıp şıp. Burnun akıyor şıp şıp, hasta mı oldun sen? Yanakların pespembe, pespembe, pespembe. Yanakların pespembe, hasta mı oldun sen? Hiç durmadan hapşırık, hapşırık, hapşırık. Hiç durmadan hapşırık,
Anne böyle yürür mü?
Hayır, acır anneciğim.
hasta mı oldun sen? Şimdi şurup zamanı, zamanı, zamanı. Şimdi şurup zamanı, hasta mı oldun sen?
Anne bir bunu komple kırsana.
Ne yapayım?
Bunun bir burasını kır.
Kıramam anneciğim.
Ya nasıl yürüyeceğim? Hadi.
Benim kuzum uyusun, uyusun,
Neyi kırayım anneciğim?
Şurayı.
uyusun.
Çıt mı yapmamı istiyorsun?
Benim kuzum
Ben kır değil onunla da anneciğim onu.
Komplesi.
uyusun, hasta mı oldun sen?
Şuraya bir çıkalım.
Benim yavrum uyanmış, uyanmış, uyanmış.